Yozgat İl Genel Meclisi iki bin yirmi dört yılının son ay toplantılarını Meclis Başkanı Adnan Ünal başkanlığında başladı. Gündem maddelerinin görüşüldüğü toplantılarda alınan kararlar meclis üyeleri tarafından kabul edildi. Yozgat İl Genel Meclisi Kasım ayı ikinci bileşim toplantısında Akdağmadeni ilçesinde iki bin yirmi dört yılı yatırım programı kapsamında yapılan işler hakkında Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Ümit Şahbaz tarafından meclis üyelerine bilgi verildi. Yozgat İl Genel Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Ümit Şahbaz, Akdağmadeni ilçesinde iki bin yirmi dört yatırım programı kapsamında toplamda yirmi bir milyon doksan dokuz bin T L ödenek ile işlerin yapıldığını söyledi.
Bugün aramızdan ayrılan değerli arkadaşımız Battal Nurlu'ya Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine de başsağlığı diliyorum. İl Genel Meclis Başkanlığı'na rapor. İl Genel Meclisi on beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde yaptığı toplantısının üç yüz yirmi üç sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen konusu İl Özel İdaresi iki bin yirmi dört Mali Yılı Yatırım Bütçesi ilimiz Akdağmadeni ilçesine ne miktarda hangi işlerde sarf edilmek üzere ödenek ayrıldığına ayrılan ödeneklerin ne miktarda harcandığını, yapıldığını hakkında gerekli inceleme ve araştırma yapılarak rapora sunulmuştur. Yapılan incelemeler neticesinde İl Özel İdaresi'nin iki bin yirmi dört yılı yatırım programında Akdağmadeni ilçesine bağlı köylerin kanalizasyon yapımına iki milyon lira, içme suyu yapım projesine üç milyon lira, kilitli parke yapımı projesine üç milyon iki yüz kırk dokuz bin lira, tarımsal sulama projesine bir milyon lira, birinci kat asfalt kaplama projesine yedi milyon lira, ikinci kat asfalt kaplama projesine iki milyon lira, güneş enerjisi projesine iki milyon lira, diğer altyapı üst yapı projesine üç yüz elli bin lira, cari gidere beş yüz bin lira olmak üzere toplamda yirmi bir milyon doksan dokuz bin lira ödenek ayrıldığı görülmüştür. iki bin yirmi dört yılı bütçesinde Akdağmadeni ilçesine bağlı köylerimizin çeşitli yapım projelerinde sarf edilmek üzere ayrılan ödenekler arasında yıl içerisinde tahsil değişikliği yapıldığı da görülmüştür. İçme suyu yapım projesinin kapsamında beş milyon iki yüz otuz beş bin altı yüz doksan lira ödenekten üç adet köye yetmiş beş metreküplük içme suyu deposu yapıldığı, iki adet köyün içme suyu şebeke hattının değişikliği, ilçeye bağlı tüm köylerin şebeke ve elektrik bakım onarımının yapıldığı belirtilmiş. Kanalizasyon yapım projesinde ayrılan üç milyon dört yüz bin lira ödenekten Hüyükalanı, Kızılkoca, Ağaçlı Pınarbaşı köylerinin kanalizasyonlarının yapıldığı ve diğer tüm köylerin şebekelerinin bakım ve onarımları tamamlanmıştır. Alt ve üst yapım projesine ayrılan üç yüz elli bin lira ödeneğin ilçeye bağlı köylerde sarf edildiği, birinci kat asfalt Kaplama projesi kapsamında ayrılan sekiz milyon lira bedelin Çaypınar Temurşehir köyleri yol, yolunda yapıldı, yol yapımında kullanıldığı, ikinci kat asfalt yapım projesi kapsamında iki milyon lira bedelle Yukarı Çulhalı Başçata köy yolunun yapıldığı, kilitli parke yapım projesinde dört yüz on üç bin üç yüz on lira bedelle ilçeye bağlı köylerin ihtiyaçlarının giderildiği görülmüştür. Cari gider olarak bir milyon yedi yüz bin lira Türk lirasının harcama yapıldığı, iki bin yirmi dört mali yılında ayrılan toplam ödenekten üç yüz on dokuz bin sekiz yüz altmış bir lira sıfır altı kuruş ödeneğin kaldığı, bu kalan ödeneğin de yıl sonu harcamasında yapılacağı gerekli incelemeler gerekse ilgilerden alınan bilgiler doğrultusunda anlaşılmıştır.